Merhaba sevgili çocuklar. Şimdi sizinle dil etkinliği yapmak için beraberiz. Yapacağımız çalışmadaki amacımız size bazı kelimeler okuyacağım. Biraz karışık kelimeler. Bu kelimeleri takılmadan arka arkaya okuyabilmek, tamam mı? Bakalım dilimiz sürçmeden bu kelimeleri arka arkaya sıralı bir şekilde söyleyebilecek miyiz? Tamam mı? Ve bu çalışmada biraz kolaydan zora doğru gideceğiz. Takılabilirsiniz, hiç önemli değil, tekrar ederiz, tamam mı? O zaman başlayalım. Önce ben okuyacağım. Elim böyle yaptığımda sıra bende. Böyle yaptığımda sıra sizde. Aynı okuldaki gibi, tamam mı? Şimdi herkes şöyle hayal edebilir. Biz bu çalışmayı yaparken herkes tahtaya kalkıyordu sırayla, değil mi? Karşılıklı duruyorduk. Şimdi de karşı karşıya olduğumuzu hayal edin, tamam mı? Hadi başlayalım bakalım. Önce ben, sonra siz. Bulut, kapı, ayak. Kaz, maç, kel. Toz, küp, tuş. Nal, çöz, sim. Can, Ali, Alp, Ela. Yeşil, pembe, beyaz, sarı. Saç, bal, dal, tuz. Tül, muz, hap, kas. Nasıl gidiyor? Yapabiliyor muyuz? Aferin. Küt, kot, kol, yüz. Top, yat, çil, çay. Bu biraz zordu değil mi? Tekrar edeyim mi? Hadi bakalım. Top, yat, çil, çay. Aferin. 10, 6, 0, 5, 1. Harika, duyar gibiyim. Nur, Mert, Ada, Duru. Tel, diz, bal, fok, sal. Bir kelime daha arttı. Fark ettiniz mi? Bunu bir kez daha okuyorum. Tel, diz, bal, fok, sal. Bunu yapabildiyseniz kendinizi alkışlayın lütfen. Bu biraz zordu. Devam ediyorum. Hop, kas, çim, mum, ray. Saz, top, yem, bol, kel. İşte bu kadar. Bence tekrar ederek başarabilirsiniz. Ben de denedim ve birkaçında takıldım. Olabilir. Burada zaten önemli olan tekrar ede ede, alıştırma yapa yapa en güzelini başarabilmek. Tamam mı? Kendinize çok iyi bakın. Sizi çok seviyorum.